Bugün bir saniye, başladı mı yayın? Abi yayın diyorum. Arkadaşlar, videoya başladık şu an ama bu şu anda geri dönme şeyi. Yani bilgisayarın klavyesi yoktu. Kaç aydır yok. O yüzden klavyesiz video çekemediğim için bir şey de yapamıyorum klavyeye. Ve bu yüzden arkadaşlar klav- klavye geldi şu anda ama klavye bozuk değil. Bak, klavye yeni geldi ama bilgisayarda bir sıkıntı var şimdi. Şimdi önce klavyede sık klavye yoktu. Bilgisayarda sıkıntı yoktu. Ama şimdi klavye geldi, bilgisayarda sıkıntı çıktı. Abime gösterdim. Kablolarda bir sıkıntı. E, ya ne kablosu ya? Kontrol etti işte. Diğer abimi aradı. Sonra konuştular işte öyle. Ee, en sonunda ise siz bunu yine e, tamire götürün dedi. Kablolara ben yanlış takabilirim, emin değilim dedi. O yüzden e, gitti yukarıya. O yüzden biz de şu anda ben bu videoyu çekiyorum çünkü geri dönüyorum. Evet, on aydır video atmıyorum çünkü çok okul var. on beş tatilde video atmaya başlayacağım. Ve kapak video kapak fotoğrafları da gelmeye başlayacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kapak videoları gelmeye başlayacak, sesim geliyorsa. Kapak videoları gelmeye başlayacak. Yani yapmaya çalışacağım kapak videolarında. Geri döneceğim. Ve e, Baldi videoları gelecek. İkinci bölüm gelecek. Aa, iki, ne ikinci bölüm? Üçüncü bölümü. Hem bilgisayara yükleyip oynayabilirim Baldi'yi. Çünkü yani tablette çekmek hem dört yıllık tablet olduğu için çok kasıyor. Hem de yani küçük bayağı. O yüzden video atmakta zorlanıyorum bu tablette. Büyük ihtimalle bilgisayara geçtiğimde daha sık video atabilirim arkadaşlar. Şu anda e, küçük tabletimle çekiyorum. Küçük tabletimle atacağım bu videoyu. Bu tamamen bir bilgilendirme videosu. Herkesin haberi olsun. Bütün dünyayı söylüyorum. Geri dönüyorum. Bay bay. Lan kapan.